Gelmiş geçmiş bütün bedava hileleri unutun arkadaşlar. Hatta hatırlıyorsanız ki eskilerden F5 hileler vardı ve tek tıklanmada efsane para verirdi. O hileyi de unutun ve sizlere efsane güzel bir script'i Legacy ve Enhanced için para hilesi yapacağız bedava olarak. Hadi gidin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Hiçbir yerde bulamazsınız, sadece sizlere ben sunacağım. Benden sonra kim alırsa beni ilgilendirmez. Hilemiz tamamen yeni menü ile olacak. Fakat script Lua eklediğimiz bölümde yeni bir script dosyası vereceğim için bu efsane olacak arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize açıklama kısmında bulabilirsiniz veya Google'dan yazarsanız çıkacaktır. Şöyle bir karanlık mod yaptıktan sonra buradan GTA 5 hizmetleri bölümümüz mevcuttur. Burada bansız paketler, Legacy para, Enhanced para ya da level, tüm unlocklar vesaire, kasino çipler, özel paketler, modlu elbiseler, bütün hileler var. Asla ve asla ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Yapmanız gerekenler çok basit. Satın alıyorsunuz. Hiçbir şekilde şu bedava hilelerle uğraşmak istemiyorsan, hesabını riske atmak istemiyorsan ki bedava hileler her zaman risklidir arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizden risksiz bir şekilde, bansız bir şekilde Legacy veya Enhanced fark etmiyor. Yeni sürüm, eski sürüm. Bilgisayar için geçerlidir. Hesaba girip işlemler yapılır hızlı bir şekilde. Zaten satın alanları Instagram adresimizden de atıyoruz. İstediğiniz paketi seç, satın al, bize WhatsApp şirket hattından ulaş. Social, Steam, Rockstar Games, Epic Games, Microsoft yani Xbox Game Pass, bunların hepsine yapıyoruz. Sadece konsol hariç bilgisayar için geçerlidir. Zaten satın alanları Instagram adresimizden atıyoruz. Sizler de tek tek kontrol edebilir ve bakabilirsiniz. Story hikayelerde görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bedava hilemize geçelim. Açıklama kısmında indirme linkini bırakmayacağım. Çoğunuz diyor ki abi şunu indirme linkini bıraksana. Sorun oluyor arkadaşlar, sıkıntı oluyor. YouTube'da yasak artık indirme linkleri. Bilginiz olsun. Telegram grubumuzdan vereceğiz. Telegram grubumuzda çoğu kişi Discord'dan veriyor, çoğu kişi siteden veriyor. Ben Telegram grubumdan veriyorum. Bilginiz olsun. Mecburuz arkadaşlar bunu yapmaya. Ömer DmN'e Telegram yazarsanız buradan çıkacaktır. İsterseniz katılabilir, isterseniz katılmadan da lak diye indirebilirsiniz hileleri. Evet, hileyi indirdik diyelim. Ben indirdim abi ama benim indirdiğim klasör böyle kitap şeklinde olmuyor. Ben buna sağ tıklayınca bir şey çıkmıyor diyorsan Google'ı aç. WinRAR indir, RAR indir yaz. Dilediğini istediğin siteden indir kur. Senin de indirdiğin dosya böyle kitap şeklinde olacaktır. Bilginiz olsun. Buna sağ tıklayıp WinRAR klasörü ayıkla ve buraya çıkart, ben buraya ayıkla diyorum. Windows 10, Windows 11 fark etmiyor. Microsoft'ta denemedim yani Xbox Game Pass'te, bilmiyorum çalışıyor mu çalışmıyor mu ama Steam, Epic, Rockstar Games için çalışıyor, bilginiz olsun. Microsoft'ta da çalışır mantıken çünkü GTA 5 Exe'yi seçiyoruz. Şunu söyleyelim. Bedava hileler virüs olarak algılanması normaldir. Abi Trojan var bunda, o var bu var. Arkadaşlar keylogger olmasın, yani casus yazılım olmasın, Bitmining, Bitminer olmasın, yani Bitcoin, madencilik vesaire olmasın. Zaten hileler virüs olarak algılanması normaldir çünkü hileler bu şekilde kodlanır arkadaşlar. Windows'tan onaylanmadığı için 3. parti 3. yazılımda virüs olarak algılanması normaldir. Bunu büyüteç kısmına Windows güvenliği diyoruz Defender bölümünden. Virüs ve tehdit korumasından ayarları yönet deyip kapatıyoruz. Kapatmazsanız hileyi siler, bilginiz olsun. Hemen Steam, Epic, Rockstar Games fark etmiyor. Şunu söyleyeyim, kesinlikle Rockstar Games'ten hesabınızı girdiğinizde sağ üst köşeden, şimdi hesabıma gireceğim. Disable falan da yapabilirsiniz. Bunları ben tavsiye etmiyorum. En iyisi, en doğrusu Settings bölümünden buradaki tiki kapatmalısınız arkadaşlar. En mantıklısı budur. Ben Epic Games'ten yapacağım, bilginiz olsun. Daha bundan 1-2 gün önce Enhanced için göstermiştim. Şimdi Legacy için göstereceğim hemen. Bu açılırken buradaki Xenos'a çift tıklayıp açalım. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştı veya aç diyebilirsiniz. Evet diyebilirsiniz. Buradan GTA 5 Exe'mizi seçeceğiz, bilginiz olsun. GTA açılsın. Evet, GTA'mız açılıyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan G'ye basıyoruz ve GTA 5 Exe'mizi bulacağız. GTA 5 Exe'mizi bulduk ve seçiyoruz. Ardından bir geri geliyoruz ve buradaki yim menüyü tutup buraya atıyoruz. Sonra inject diyoruz. Ve böyle CMD geldi. Aşağı indiriyoruz, aşağı indiriyoruz, aşağı indiriyoruz, aşağı indiriyoruz. Kapatmıyoruz hiçbir şeyi. Buradan da close diyoruz. İsterseniz Türkçe menü vesaire yapabilirsiniz. Gerek yok. İngilizce daha iyidir. Close diyoruz. Buradan da update diyoruz ve açıyoruz. Yani ben gene de şuradan bir story moda bağlanayım. Enter'ladım. Evet, o yazı kayboldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan ayarlama yapacağız birazdan. Buradan settings bölümüne basıyorsunuz ve ardından Lua Scripts yazan bölüme gelip Open Lua Script Folder, yani atacağımız yeri açmayı istiyor. Sonra buradan script klasörünün içerisini açıyoruz. Ve ardından indirdiğimiz dosyaya geçiş yapıyoruz. Burada Lua Script var. Şunun ikisini tutup buraya atıyoruz. Evet, aşağı indirelim, aşağı indirelim. Oyuna geri dönüş yapalım. Reload all Lua diyoruz. Gördüğünüz gibi sol köşede scriptler geldi. Buradan Silent Night olanı, bunu ne yapıyoruz? Reload diyoruz. Ve ardından insert tuşuna basıyoruz. Sonrasında ESC yapıyoruz. Online diyoruz. Play GTA Online, Invite Only Session deyip online'a bağlanıyoruz. Çünkü neden? Direkt online'a bağlanmayın. Çünkü bağlamayacaktır. Bunlar bypasslı olduğu için Invite Only Session'da çalışır. Direkt online'da çalışmaz. Bunlar bedava hilelerdir. Evet, online'ımıza bağlandık arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde F5'e basıyoruz ve karşımıza sağ üst köşede gördüğünüz gibi para basmaya başladı. Çok fazla basmayın, bir daha F5'e bastığımızda parayı durduracaksınız, bilginiz olsun. Aman çok abartırsanız ban yeme riskiniz bulunabilir arkadaşlar. Beni size teşekkürler ve günler beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.